Takkeli Gamers herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin altıncı bölümüyle yine beraberiz. Bugün sizinle kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Ben en son şunu alacaktım. Videoyu durdurduk. Arkadaşlar sanırım ve sanırsam inşallah öyle sanıyorumdur. Ee, şimdi biz buradan
Bir dakika, o altını bir kazma, bir şeye bakacağım. O altını kazma.
var.
Bak gördün mü, iki kazmamışsın. Hemen oraya bir taş koyayım ben.
Dur.
Bir dakika.
Lan ben oraya su koydum.
Gitti.
Yunus ne yaptın ya? Suyu kapattın.
Obsidian'i yapalım.
Elimde su vardı.
Şimdi hadi kır onu.
Şimdi buradan da lav gel gelirse ne yapacağız?
Öyle bir şey olmayacak. Ben benim sayemde yürüyor bu iş.
Tamam.
Ben yaptığım şey
Şimdi chest'teki her şeyi aldık mı? Kanka şu hayvan etleri de...
Ha biz yukarı çıkıyorduk. Hadi yukarı gidelim.
Dur kemikleri alayım.
Aa dur, demir.
Kemikler önemli.
Demir bulmuşum. Demiri bırakmam. Yukarı çıkıyorum, hemen set çekeceğim bize.
Kanka orada şey var ya.
Zombi mi?
Orada spawner var büyük ihtimalle. Çünkü az önce zombi geldi.
Ölürsem alırsın artık, ben bir şey olmaz.
Kanka çok büyük madene gireceğiz.
Gel.
Bir ev yapalım. Bu ne ya? Göçe, göçebe hayatı yaşıyoruz.
<laughs> Yusuf sen yolu hatırlıyoruz, hatırlıyorum falan demiştin ama.
Evet ben öne geçeyim. Diamond kılıcım elimde değil.
Burada zaten bir şey yok.
Kanka yoldaki chest'te benim diamond kılıcım var. Onu da alırız. Kanka burası bir dakika. Bak şuradan çıkacağız. Yunus bir önümden çekil.
Nereden?
Etrafıma bir bakayım. Ha bak buradan gireceğiz şimdi.
Heh, doğru, evet. Buradan.
Sol tarafa sol kanka. Yani bak beni takip.
Dur, aa, tamam.
Beni takip edersen. Yok burası değil.
Burası değil mi? Buradan gitmiyoruz mu?
Bak buradan gideceğiz. Değil Yunus sen çok şeysin.
Şuradan karşıya.
Diamondlar kanka kasıyor biraz herhalde bu senden dolayı arkadaşlar.
Ama Mobizen'den dolayı kasıyor ya. Mobizen çok kasıyor.
Arkadaşlar bir de iki tane oyun gidiyor.
Orası mı? Geleyim mi?
Gel.
Orası mı?
Gel. Gel diyorum öyle. Orası mı? Orası mı? Orası. Yalnız o chest nerede?
Geldim.
Allah.
Lan ne yapıyorsun?
Yunus dönerken vuruyor abi. Neden böyle kasıyor? Bölüm çok kasıyor Yunus, haberin olsun da. Abi fena kasıyor Yunus.
Evet, ha?
İyi de burası değil ki. He buradan tepeye çıkacağız. Gel gel. Gel gel. Bekle bir dakika blok koyayım.
Lan ben gidiyorum.
Kanka taklaya gelme. Aha. Lan crafting kal bende yer yok.
Ya kalsın onlar burada. Ara ara lazım olan şeyler. Ben birkaç daha kaç kere kimin madene geldim.
Dur kanka şuradan bir girelim de.
Bak ben hatırlıyorum. Ha, burada bir şey var. Kanka pek zombi çıkmıyor. Spawnerları kırdığımızdan herhalde. Arkadaşlar bu video kasacağa benziyor. Kusura bakmayın.
Ha böyle redstone yapmıştım. Burada mı senin kılıcın falan?
Aha, daha kılıç benim burada.
İçine bakalım. O buradan şu diamond alalım. Redstone'ları alalım.
Altınları al kanka. Demirleri al.
Demirleri alalım. Al, kılıcını alsana.
Aldım.
Son beş yer boşluk var. beş boşluk.
Kanka bir gidelim de yukarı en son.
Buradan mı gidiliyor?
Bekle bir bakayım.
Hayır.
Hayır kanka bak gel buradan.
Buradan. Evet.
Şurada bir ara vardı ha.
Buradan yukarı çık. Oha.
Ne oldu, sıkıntı mı var?
Lan çıksana.
Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum merdiven sistemi yapsaydın ya.
Yap oraya merdiven sistemini. Zor değil ki yapmak. Yok yanlış yer.
Doğru yer.
Buradan devam.
Şuraya tabela koymak lazım harbiden diyorum. Madene tabela lazım olmuyor böyle. Gerçekten de olmuyor ve çıkmak.
Hop burasında bir şey var.
İnsanın canını sıkıyor buradan çıkmak ya. Çok sıkıcı oluyor. Arkadaşlar biz buradan çıktıktan sonra videoyu başlasak mı? Yolu bulabileceğiz mi he? Ne diyorsun? Arkadaşlar biz bir durduk. Evet arkadaşlar sonunda bu tepeye çıktık.
Bir tane yatak yapmam lazım.
Gerçi zorlanmadık. iki üç dakikamızı aldı değil mi Yunus?
Ya o kadar bile almamıştır belki.
O kadar bile almamıştır. Belki de haklısın.
Koyun.
Ee, şu şöyle arkadaşlar
Hemen koyun bulalım, bir yatak yapalım. Gece olunca burada uyuyalım ki hemen artık yani gidip başka yerde falan doğmayalım, direkt burada doğalım.
yatağım var mı benim?
Bende var bir tane sadece.
Bakayım.
Bir tane koyun bulursan yaparız.
Aynen bir tane koyun bulursan yaparız çünkü bende iki tane var.
Bende de var, iki tane var.
Evet o zaman <laughs> at.
Ha?
O zaman at.
Şimdi o zaman sana atayım değil mi? Mantıklı. Al sana bir tane atayım ben.
Bir tane atamıyor ki.
Attım.
<coughs> Islanmış koyun posta atıyor adama bak.
Değil mi?
Yani.
Bakalım şu odunların hepsini bir şey odunun çevirelim.
Ee, bana odun lazım, odunum yok. Kanka şuraya bir tane chest koy.
Ne yaptım lan ben?
Bekle koyma bir.
Tamam bitti.
Bir şuraya bir ev yapalım iki dakika.
Ya bu ne lan burada?
Kanka al eline taşı. Al acıma tamam mı? Al acıma.
Taş ne ya, saçmalama.
Ta neyle yapacaksın? Odunla mı? Odun yok abi.
Ha?
Taşla ne yapacaksın?
Nasıl taş ne yapacağım derken?
Taşla ne yapacaksın ha? Söyle.
Al bunu içine boşalt, boşuna boşaltacaksan.
Tamam.
Kanka fırın yok.
Fırın yok. Fırın orada olması lazım.
Al bak iki tane daha koyayım. Kanka ben sana bak
Neleri vereceksin?
nasıl ne vereceğim derken
Kanka ben şunları diyorum.
tamam obsidyenleri şey nedir yapacaktım ama.
Tamam bekle daha değil.
Çok yemek doyurayım da.
Yunus kanka sen çok mu acıktın lan? Öyle bir değişik. Açlığa bak. Aç, acıktın mı sen?
Çok acıkmışım hem de.
Kanka koşamıyordun az önce, ben dedim.
Benim kesin yemek yer mi ki? Lan yarım kalp için. Abi şu hızlar beni uyuz ediyor ha. Can, yemeği göremiyor ya.
Evet, ben hemen şuraya kendi yatağımı koyayım. Kendi yatağını koy hemen benim yanıma.
Uyuyacağız mı?
Ya daha gece mi oldu? Nasıl uyumayı düşünüyorsun?
Tahta ev mi yapacağız onu bir söyle bana.
Ne? Ben bir nedir yapayım da git, gitmeyeceğiz biliyorum. Sadece şu nedir yapayım, kurtulmak istiyorum.
Bir dakika. Fırın var mı sende şu an? Yaptın mı fırın?
Ne?
Fırın yaptın mı?
Yok, sen taş al chest'ten yap.
Ben de şey...
Ben şöyle
Lan oğlum.
şöyle e, şuraya şöyle komple ev yapsak, tamam mı burayı?
Chest'e ben malzeme bırakacağım.
Nedir de tam şuraya yapacağım. Dur. Maden al.
Bekle dur.
Aynen buraya yapayım işte. Şöyle yapalım, şöyle şöyle kıralım. Aynen.
Kanka üstümde öyle gereksiz şeyler var ki. Kanka şey bir chest'i.
Şimdi ee, bir, iki, bir, iki.
Yanına chest yapayım. Bekle dur. Yunus. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, arama geldi zannettim, videoyu durdurdum. Zaten saniyeler bile sürmedi. Ama mesajmış. Yunus. İyi de neden kenarları o taştan koydun?
He?
Neden kenarları o taştan koydun?
Görürsün birazdan Yusuf'cum.
Öyle mi gerekiyor?
Ya gerekmiyor. Onu sonra istesen silersin de.
Lan.
Kırayım mı? Ama güzel durdu. Bir şey olmaz. Sus diye.
Çakmak yapayım mı?
Çakmak demir lazım. Ben demirle kendime zırh yapmayı düşünüyorum. Yani ikimize de. Demir var mı sende hiç?
Chest. Chest bir dakika, demirler bende. Demir kanka bir. Kanka senin demirler nerede?
Yok. Normal demiri var mı senin? Bak.
Yok bir tane var.
Ha?
Bir tane normal demir al.
Bak şunları şunları ısıtır mısın?
Ya demirler nerede? Salak. Bir söylesene.
Bunları al ısıt. Al ısıt bunları.
Ne?
Isıt, at, attıklarımı ısıt. Fırın yap.
Nerede attığını ne?
Chest'in içinde.
Yunus oğlum insan gibi atsana şunları bana ya.
Onlar ben şimdi zırh yapımına giriyorum.
on yedi tanecik mi var lan? Bir sürü demir bulduk.
Zırh yapımına giriyorum Yusuf. Anlamakla mı yaşıyorsun?
He.
Zırh yapacağım.
Elinde mi diğerleri? İyi de yakmadan nasıl yapacaksın? Yaktın mı?
Yaptım. Chest'e koyuyorum bütün zırhlarımı.
Altta da kömür. Chest'te.
Aa, yer yok. Chest'e koyacak.
Kanka al koy al koy, ben alıyorum oradan.
Ha, öyle mi yapıyor?
Aha.
Koydum.
Aldım.
Koydum.
Aldım.
Koydum.
Aldım.
Koydum.
Aldım.
Tamam. Nick salakları çıkar. Adam akıllı.
Bir dakika böyle kaç?
Iron'ları getir.
bir, iki, üç, dört buçuk. Bakalım bunları giyince kaç olacak? Bakalım. Dört buçuk. Oo. Süper, tamam. Ben böyle iyiyim. Çakmak lan her yere taş koyuyorum abi ben dönerken falan. Şimdi
Çakmak taşı, ay, demir lazımsa koydum chest'e.
çakmak taşı var mı? Ha, çakmak taşı var mı abi?
Nasıl yapılıyor bilmiyorum valla çakmak taşı.
Abi ben biliyorum çakmağı yapmayı da çakmak taşının nasıl yapıldığını da biliyorum da. Şimdi bana bir tane kazma ver.
Kürek ver.
Kazma chest'in içinde var.
Kürek yap kürek. Abi neden böyle kasıyor anlamadım ki ya. Kürek var mı?
Senden bende hiç kasmıyor. Ama bizden challenge çekeceğim ya.
Telefon mobizen bende çalıştığı için.
Önce demir mi kızıyor, tamam.
Yunus ben bir tane kürek yaptım, hadi gidiyorum ben. Hadi bay bay.
Nereye? Saçma.
Çakıl taşı yap, çakıl taşı kırmaya.
Bak söylüyorum, Nether'a falan gitmeye kalkışma.
Ha, nereye gideceğim tek başıma. Ah. Burada çakıl taşı var. Şuradan kır. Evet şöyle. Bunlardan çakmak taşı çıkıyor arada bir.
Yani o çakmak taşları yapılıyor değil mi?
Aa, bir tane çıktı.
Aa gece oluyor zaten.
Evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar şimdi gece oluyor.
Yusuf senin yatağın yok.
Benim var. Yaptım ben.
Yani nerede yani? Şuraya koysaydım ben de görseydim.
Nereye koyacağım?
Bak çünkü şurada kızarmış bir kızarmış yalnız.
Chest'im bütün.
Ee, kızarık işte.
Kızarmış. Kızarmış chest.
Yok ya, güneş işte gece oluyor ya.
<laughs> Kızarmış chest.
Ne deniyor? Kızıl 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 bir havayla.
Kızıl bir hava, evet.
Şöyle bakıyordum, o da gece oldu zaten.
Çok güzel kelimelerle.
Hadi yatıyorum ben. Hey, Allah belanı versin.
Çakmak yapar. Lan vurdum lan sana. Sana el kaldırdım Yunus.
Yatağımda da yatırmıyor. Yatağımda da yatırmıyor beni. Yusuf yatabilir miyiz?
Yatabilirsin tabii ki de.
Yattım.
Yattın mı lan? O insan beni beklemez.
Beklemiyorum o zaman. Lan hayır ya gel.
Yapacağım sadece lan.
Ha gel. Oğlum spawn oldular çabuk. Canav etrafta canavar var diyecek çabuk.
Lan benim yatak. Ya lan, lan Yunus yardım etmek zorundasın.
Ya of yat diyorum sana bir saattir ya. Lan her yeri yaktın Yusuf.
Yunus.
Ulan Yusuf, ulan Yusuf bütün dünyayı yaktın ya.
Yat yat yat. <laughs> Lan bu ne? Lan büyüyor ateş. Yatağım nerede?
Aa orman yangını. Orman yangını yaptın Yusuf.
<laughs> Lan yatağım nerede? Lan yatağım nerede?
Heh.
Yatağım yok, yatağım yok.
Son anda söndürdü.
Yatağım kayboldu. Yatağım kayboldu. Harbiden yatağım yok.
Chest'e bak.
Yaptıydım. Yunus chest'te de yok. Yunus.
Arkan zombi geldi.
Lan vuruyor. Lan Yunus önce yerin altına hadi. Asıl yuvamıza.
Ne?
<laughs> Asıl yuvamıza.
Ne diyorsun Yusuf?
<laughs> Asıl yuvamıza diyorum. Mecburuz diyorum.
Yok mu? Yatak.
Bekle, asıl yatağım kayıp lan, kayıp. Harbiden yaptım bak.
Üzerinde yün var mı?
Lan her yerden.
Aa yünler burada çünkü gerizekalı herif.
Ama ben yaptım. Aa, yapmadım doğru.
Al. Yaptım, gel buraya.
Çabuk koy koy koy.
Yat.
Lan yattım da. Heh.
Geliyor bak bak.
Hayır hayır.
Hayır hayır. Ya of. Oğlum senin var ya. Senin var ya.
Uyu uyu uyu.
Senin gibi.
Uyu uyu çabuk. Az kalsa olmasına.
Yat artık hadi ya. Uyu. Aa telefon kapandı.
Sallarsan.
Vallahi bu telefonda bu özelliğini hiç sevmiyorum. Geçmiş olsun.
Açamadım mı telefonu?
Ya oyunda yine yapıyordu ya böyle yine şey yaptı yine.
Ay ay.
Yine yaktı ya.
Ben kendim yapmadım. Hadi nedir o yolculuk? Büyü nasıl yapılıyor kanka? Büyü kitabı.
Ha?
Büyü kitabı.
O diamond'mış, obsidian'den tut.
Her şeyden var, hepsinden.
Her şeyi var. Onu internetten bakarız bir ara nasıl yapıldığını.
Aha. Aha. Diamond, obsidian, bir tane de kitap yapalım lan. İki tane diamond istiyor.
He?
Dört obsidian.
Diamond bulduk, obsidian de bulduk. Kitabı nereden bulacağız?
Kitabı ben biliyorum. Kamışlardan yapılıyor. Kanka kumsal bulmamız lazım.
O zaman ben madene gidip obsidian alıp geliyorum.
Kanka bekle, daha değil.
Ama diamondları nasıl bulmayı düşünüyorsun? He?
Diamond var oğlum. Yedi tane bende var.
Ben ben kendime he?
Yunus gittiğim yere şöyle ışık koyayım da.
Ben kendime şuradan bir şey taş kazma yapayım hemen.
Gece falan olursa. Evet arkadaşlar, ee, bir dakika şöyle.
Evet, durdur hemen. Odun
Arkadaşlar şöyle devam edelim de. Bir dakika. Arkamda zombi beni öldürüyor Yunus.
nerede?
Küçük.
Öldü, ben odun topluyorum.
Şöyle kumsalla kum bul. Kumsal var mı buralarda? Kumsal varsa var. Aa, köy buldum. Vallahi köy buldum.
Yemin et.
Köy buldum lan. Lan nasıl bir server lan bu?
Ne tarafa gittin?
Işıklara gel.
Işık derken?
Kanka o taraf değil. Kanka he, o tarafa doğru. Aa, kamış var orada. Kır lan kamışları. Kır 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 kır. Köye hiç uğraşmayacağım şimdi köyle. Yunus köyü daha sonra.
Ben köye şimdi giriyorum köye ve Allah'ın köye ben köyle uğraşacağım. Sen uğraşmayacaksan da ben uğraşacağım.
Yunus bir de ben
Köyün yerini bana söyler misin?
bir dakika. Bir geri bir dönmem lazım. O kamışları aldın mı?
Oğlum on iki tane kamış var. Evet. Ya şu köyü bana göstersene.
Bizim ev nerede kanka? Ben evi kaybettim maalesef.
Ya ben köyü bulursam.
Aha gel gel. Köy karşıda tam. Yunus kamışları at, kamışları at, kamışları at git.
He?
Git köyde ne alıyorsan al.
O bir sürü yemek topladım şimdi.
Videoyu birazdan bitireceğiz arkadaşlar. Büyü masasını kurup videoyu bitireceğiz.
Büyü masasını kuracak mıyız hemen?
Hemen kuracağız.
Obsidyen var mı?
Var. Sende var mı?
Yok bende.
Abi
Ben tam ondan topladım çünkü.
hadi koş o zaman. Diamond, diamond kazma sende mi?
Evet.
Yanında taşıma abi o zaman ya. Gel Yunus. Ya Yunus. Videoyu bitireceğiz.
Yemek lazım. Kaç dakika oldu?
Hadi vaktimiz yok.
Kaç dakika olduğuna söyle.
on dört.
Daha var, daha var. Daha var, tamam, sıkıntı yok. Ben şuradan biraz buğday toplayıp geleceğim.
Evet arkadaşlar. Daha video var mı? İyi de ev
Maden ocağına falan bulayım. Çok diamondlar şeyler çıkıyor. Güzel şeyler çıkıyor.
obsidian harbiden bir tam mı toplamışsın?
Ha, tam topladım.
Bilerek mi yoksa?
Bilerek bilerek. Ne bileyim ben büyük kitabı yapacağımızı aklıma mı geldi o?
Oğlum aklına gelsin ya.
Evet ya, büyük kitabı geldi aklıma geldi.
Bir dakika. Kitap nasıl yapılıyordu tam olarak? Bir dakika. Kitap yapma. Kitap yapmanın püf noktaları. Abi kitap şeyler yapma, yapılmıyor muydu? E, abi crafting.
Craft table var, burası da boş.
E,
Ya maden ocağı nerede ya?
arkadaşlar benim bildiğim kitap kamıştan yapılıyordu. Kamış vardı bir tane. Topladık ondan.
Of Yusuf.
Of.
Abi yapılı, yapılması gerekiyor. Şu an bir ya oyunda bir şey var ya güncellemede geldi bir şey. Abi kitap nasıl yapılıyor? Harbiden kitabın yapılmasını bulmamız lazım yoksa bütün emeklerimiz çöpe gidecek.
O zaman bir dahaki bölüm yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Öyle mi olacak şimdi? Onu mu bekleyecekler bir de?
Baş. Ne? Bir dahaki bölüme en yakın zamanda çekeceğiz zaten.
Aha kağıt, kağıttan yapılıyor doğru. Paper yapıyoruz ilk önce.
Şey yaparım, neyle yapıyor?
Ee, aha.
Kamışla mı?
Lan zombi var arkamda fena. Lan şu nedir lan, garip sesler geliyor ya, çok korkuyorum. Oğlum o nedir yapmasa mıydık ha?
Fazla onlar sıkıntı olmaz.
Hiç olmazsa daha şimdi yapmasaydık ya. Paper'ları aldık, kitap nasıl yapılıyor şimdi? Bir de bize kitap yapmayı gösterselerdi iyiydi değil mi Yunus? Kanka kitap yapmayı neden göstermiyor bu burada? Ha kitap. Ha deri. Kanka eski güncellemede deri istemiyordu.
Hmm.
Ee, o yüzden ben oradan öyle biliyorum.
Ya lan maden ocağı yokmuş.
Bir tane kitap.
Çıkın lan, istediğiniz gibi girip çıkabilirim ben, böyle benim artık.
Sen orada mısın?
Hepsini. Ya çık lan şuradan. Çıkın. Başlatmayın.
Taşlı kılıç falan.
Aa, yavru doğurmuşlar lan. Nerede doğurdun yavru?
Kanka şimdi. Lan arkamdan fena sesler hissediyorum.
Ya köyde maden ocağı olmaz mı Yusuf? Hiçbir şey çıkmadı ya.
Tavuğu oraya buslayayım mı lan? Nedir ha? Ağzım, Yunus burada bir şeyler oluyor. Harbiden burada bir şeyler oluyor. Ama bu nedir? Kırmanın bir yolu yok mu?
Yok.
Çakma.
Yok.
Şimdi bu hep böyle kalacak mı?
Evet. Ya hayır, yapma başka bir şey. Karıştırma ortalığı.
Abi yanımda ya Creeper vardı ya da benim bir yatağım. Yunus gel.
Ben bu kuyuya atlayayım mı Yusuf?
Koyacağım mı? Yok abi.
Ha.
Abi obsidyeni getir de hadi kuralım bitirelim bu bölümü.
Kır. Ya işte madeni bulabilseydim.
Ya Yunus evde hiçbir şey olmuyor. Gel.
Craft table. Ya kapatmayın şu kapıyı, öldüreceğim size.
Ya Yunus. Abi gel.
Al sana kitap.
Kitaba gerek yok.
Kitap toplayacağım.
Hayır kitaba hiç gerek yok. Ben bitirdim kitap işlerini. Sadece şeyden obsidyen lazım. Dinlemiyor ki bu çocuk beni. Yunus bak. Hadi.
Sen istediğin şey şu an ne istiyorsun?
O, harbiden obsidyen istiyorum.
Ben toplayayım da ne olur ne olmaz.
Yok. Fazlasıyla var değil mi? Hala toplamaya çalışıyor. İyi Yunus topla. Kendi aklına göre yap.
Altı tane. Altı tane getirdim. Hı.
Koş. Koş koş.
Köy bu tarafta mı?
Hı hı. Koş abi. Evet ve sonunda hadi iki dakikamız var. Videoyu bitireceğiz.
Tamam tamam geliyor.
Kaç tane istiyormuş ben ona bir bakayım crafting'den. Şöyle kitaplık masası için kaç tane istiyormuş? Nerede abi? Bir masası yok. Şuralarda bir yerde olacak.
Evet arkadaşlar, büyü masasını bulamamazlıktan.
Bu köyü bulmamız iyi oldu ya.
Büyü masasını bulamıyoruz. Böyle bir şey mi var?
Dört tane istiyordu galiba. Ya ben beş tane toplayayım, ne olur ne olmaz.
Oğlum sesler geliyor, ben de korkuyorum zombi geliyor diye. Harbiden korkuyorum. Büyü masası, büyü masası. Nerede büyü masası lan?
Burası bizim maden nerede?
Oğlum büyü masası yok ha.
Ben bizim madeni bulamıyorum.
Büyü masası, büyü masası, büyü masası.
Burası olması lazım.
Büyü masası olması lazım burada.
Gelecek mi benimle?
He bir dakika kanka.
Kanka çok aşağıda orası da ya. Gelsene, ben evin yolunu bilmiyorum, sonra kaybolmayayım.
Kanka.
Sen de benimle gel.
Dur. Büyü masasının malzemelerini son bir kez daha kaç tane lazım olduğuna bakıp geliyorum.
Ben gidiyorum, haberin olsun.
Abi gitme bensiz.
Ana oyundan attı.
Ben gelmem. Gel.
Heh.
Abi ben tek başına gidersen gelmem sonradan. Bek.
Ben de yukarı gelemem.
Aha dört tane lazım. Hadi. Aşağıda mısın?
Ha, en aşağı indim.
Topla.
Burası değil.
Abi illa vardır nedir ya? Ay nedir nereden çıktı? Bir şey işte. Kanka var ya ben Amcam çağırıyor sana.
Obsidian, obsidian.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.